Nereye koydum ben onu bakalım ya? Hiçbir yerde bulamıyorum. O ne be? O ne? İmdat! Şu be şu, şu, şu İsmail, şu! Aa! İsmail! İsmail nerede? İsmail! Aman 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 aman! Kapat kapıyı!
Ne, ne yap, ne yap?
Kapat, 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 kapat! Kapat çabuk ol! Allah'ım yarabbim! Gördün mü lan? Ay kocaman böcek var orada be ya! İyi! Gir bakalım içeri, öldür onu. Hadi bakalım.
Ben, ben giremem usta, vallahi bak işi bırakırım ha.
Nasıl işi bırakırsın? Eğer girmezsen ben seni kovarım be ya. Gir bakalım içeri. Hadi bakalım. Gir, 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 gir. Orada bak, köşede olması lazım.
Allah belanı versin Allah!
Bela okuma vallahi ağzını ağzını çakarım ha. Öldür bakalım o böceği. Hadi. Arkanda be ya. Arkanda oğlum, bu tarafta be ya. Lan yerde arkanda. Bak. Buraya bak. Buraya değil lan. Yerde yerde diyor. Orada değil be abicim. Arkada. Ne yapıyorsun sen be ya? Ya tam oradaydı bak. Görüyorum biraz önce. Dön gel bakalım. O tarafa doğru. Orada değil. Bak kaçıyor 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 kaçıyor. Vallahi kaçıyor, orada gördüm be ya. Aa, gidiyor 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 gidiyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Boruya saklandı, deliğe kaçtı.
Deliye mi kaçtı? Ne kaçtı be ya? O deliği sıvamamız lazım. Vallahi bütün akrabalar böyle üşüşürler gelirler. Onların hepsi. Ay!
Ne yapıyorsunuz lan Kamiller? Oğlum katliam mı yapıyorsunuz hayırdır?
Gel gel yardım et İsmail'e. İçeride bir böcek var. Yemin ederim benim kadar.
Böcek mi?
Ee?
Oğlum böcek benim işim ya. Göster lan nerede bakayım göster. Bana
Geç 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 geç.
Ben yine mi giriyorum?
Oğlum göster nerede lan?
Gir gir gir. Kapa kapıyı kapa kapı. Vallahi mahalleyi sararsa o.
Nerede? Dur oğlum vur. Bir çekil. Hareketler yapma şurada ya.
Şey yap, ne yapıyorsun sen be? Dükkanı yıktınız be ya.
Oğlum dur manyak mısın lan?
Kaçıyor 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 kaçıyor. Kaçıyorlar, ne yapıyorsunuz be ya?
Geliyor lan geliyor. Geliyor İsmail.
Kaçıyor galiba lan, kaçıyor galiba. Bak kaçıyor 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 kaçıyor.
Dur gel, geliyor mu lan? Gel.
Kapıdan kaçtı. Ne, nereye gitti o? Acaba nereye? Nereye gitti? Şişt, nerede, nerede o? Yakaladı mı? Selami yakaladı mı? Kapa kapa kavanozun üstüne kapa bakalım. Aferin ya. İyi kapa bakalım o kavanozun kapağını iyi kapa. Ay.
Bu mu lan?
Ay.
Oğlum sen salak mısın ya? Oğlum Güney Kore'de insanlar bunu hobi olarak bakıyor be. Lan siz. Kardeşim bu öldürülür mü? Yazık günah lan. Tezgahta bakarım ben buna, hem şekil olur orada ya.
Milletin hobisi benim fobim be ya. Ben onu bakar mıyım? Al götür. Götür bak manyağa bak be.
Yürü be manyak ya.
Manyak ben miyim sen misin be ya? Kafam kadar böceği aldı evde bakarım diyor. Duvarda gezer örümcek, korkarım beni yiyecek. Selami bakacak, Cuma rahat edecek be ya. Allah'ını seversen nereden çıktı bu başımıza musallat olma musibete bak be ya. Savaş alanına döndü. Ay çok heyecan yaptım ben galiba. Ay, tam tuttum ya.
Tekel Holding'in veliahtı Bora Tekel, suç örgütü kurmak ve üyesi olmaktan gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma halen devam etmekte olup ilerleyen saatlerde gelişmeleri sizlere
Beyler, duydunuz mu? Bora'yı gözaltına almışlar.
Aa, harbi mi?
aktarmaya devam.
Niye almışlar?
Vallahi ne bileyim, böyle bir çeteleşme işine mi girmiş? Birilerini bir şeylere mi azmettirmiş?
Oh be, yemin ediyorum rahatladım şimdi ha. Lan çok şükür kurtulduk lan şu kıl kuyruktan be.
Oh!
Oh. Alt tazele. Oh bunun şerefine.
Vay arkadaş be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.